Yeter bize vefa elbiseleri düsturuyla ilçe temsilciliğimizin tertip ettiği bu güzide programda bizleri bir araya getiren Rabbime hamdü senalar olsun. Hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden temenni ederim. Yakın zamanda temsilciliğimizde gerçekleşen bayrak değişimi dolayısıyla
Çok değişik noktalarda görev yapan veya bu salonda çok arkadaşımızın sahip olduğu bir makam gibi makamlar da aynı zamanda. Evet, imtihan. Evet, imtihan. İyi kullanamazsan fitne oluyor işte. Evet, o anlamda. Cenab-ı Allah'a duam odur ki bu akşam burada anladığım kadarıyla bir görev değişimi de var. Mücahit kardeşimize ben yeni dönemde başarılar diliyorum. Bu tür birlikteliklerin varoluşu, bir fotoğraf karesinde yer alması esasında bir özlem, bir hasret. Yani AK Parti'nin ben biraz siyaset yapayım orada. İktidara geldiği günden bu tarafa yaptığı onca hizmete rağmen hala günümüzde Recep Tayyip Erdoğan'ın, liderimizin zaman zaman bilmiyorlar, anlamıyorlar babında onca hizmeti bir kör gibi, bir sağır gibi, bir dilsiz gibi inkar edenler maalesef bulunmakta. Yani özellikle 21. yüzyılın ya da Türkiye yüzyılı hedefiyle ortaya çıkmışlıkta bu Anadolu'nun Necip millet bu hedefte yer almaları gerekiyor. Niye? Yani elden gidebilecek olan bir memleket var. Hedefler olanların dediklerine göre anlatıyorum ben bunu. Dolayısıyla bu Anadolu'nun kadim toprağını Efendimizin işaret ettiği şekliyle İslam'ın son sancaktarı ve bayraktarı yapabilmek amacıyla Ali Hocam düzeltti. Bizim evlatlarımızı, mallarımızı ve makamlarımızı iyi bir imtihan vesilesi kılmamız gerekiyor. Burada her şeye rağmen bulunmak da bir ayrı bir konu. Bu manada hepinizin ayağına sağlık diyorum. Kütahya heyetinden gelen arkadaşlara, onlara da hoş geldiniz diyorum. Yanlış olmaz. Dünya Türkiye'nin değişimini ve gelişimini izliyor. İzlemeye de devam edecek.
Tavşanlı pek çok öncülüğünü yapmış. İşte o öncülüklerden bir tanesi benim de gururla her fırsatta söylediğim, buradaki pek çok kişinin de yetiştiği Milli Gençlik Vakfı Tavşanlı'da bırakıyorum. Çok hakkı vardır üstümüzde ve Eğitim Bir Sen'in Genel Merkez 9 numaralı kararı Kütahya Şube'nin kuruluşudur sayın hocalarım. 10 numaralı kararı da Tavşanlı kuruluşudur. Çok şükür askere gittim, üye de oldum, askere gittim, bir şey yaşamadım. Ama geldiğimiz süreci bir hayal eder misiniz arkadaşlar? Hiç kimse inancından, sendikasından, düşüncesinden teröre bulaşmadığı sürece hiçbir şekilde yargılamadık. Onlar hakkında herhangi bir kötü söz söylemedik. Mücadele ettik sadece. Eğitim senle, eğitim işle, o dönemde aktif eğitimle ve sonrasında teröre bulaşanlar oldu ve onlarla ilişkimiz, devlet ilişkisini kesti, o ayrı bir durum.
Güzel başladı. Elhamdülillah güzel bitirdi. Ben bazen böyle kendisiyle samimi olduğum için böyle hata gibi şeyler gördüğümde gittim yanına, bazen yanıma çağırdım. Dedim Mesut kardeşim şöyle yaparsan daha iyi olur, şöyle yapmazsan daha iyi olur diye. Sağ olsun o da bizi dinledi. Hatırımı kırmaz. <laughs> Ama bir yanlışı düzelteyim. Bir ara bu müdür atamaları çok oldu. Demişler ki bu işe 3 Aliler düzenliyor Tavşanlı'da diye. İnsanlar böyle konuşuyorlar. Yapacak da bir şey yok. Biz de şimdi bazen biz Kepi Genç Kafa diye güzel hizmetler yapıyoruz. Allah razı olsun, bize tahsis ettiler. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum değerli arkadaşlar. Yeni göreve başlayan Mücahit kardeşime de başarılar diliyorum. Bu işi çok güzel götüreceğine de canı gönülden inanıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ali Hocama çok teşekkür ederiz. Değerli misafirlerimiz, programımız burada sona erdi. Sohbetlerimiz eski yönetim, yeni yönetim bir fotoğraf çekelim.